Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün Karl Marx'ın Kapital'inden oldukça temel bir bölüme odaklanıyoruz. İş günü. Ama yani temel olsa da kafa karıştırıcı olabiliyor bazen. Elimizdeki kaynak da Marx'ın kendi analizi birinci ciltten.
Evet.
Peki buradaki amacımız ne? Şunu anlamaya çalışacağız. Marx, hani şu meşhur kârın kaynağını açıklarken iş gününün uzunluğuna neden bu kadar odaklanıyor? Yani iş günü birkaç saat uzasa veya kısalsa ne fark eder ki diye düşünebilirsiniz belki. Ama Marx'a göre aslında çok şey değişiyor. Gelin bu mekanizmayı beraber biraz açalım.
Aynen öyle. Marx iş gününü başlangıçta şöyle bir varsayımla ele alıyor. Emeğin üretkenliği ve yoğunluğu sabit.
Tamam.
Ve bu durumda iş gününü iki ana parçaya ayırıyor. Birincisi gerekli emek zaman
Gerekli emek zaman.
kalması ve ertesi gün tekrar işe gelebilmesi için gerekenleri yiyecek, barınma vesaire ürettiği zaman dilimi.
Anladım. Basitçe kendi maaşını çıkardığı süre gibi yani.
Aynen, hani kendi maliyetini karşıladığı kısım.
Peki ya sonrası? Günün geri kalanı?
İşte sonrası Marx'ın artık emek zaman dediği kısım. Yani gerekli emek zaman bittikten sonra çalışılan her an bu artık doğrudan kapitalist için değer üretiyor.
Ha, anlıyorum.
Marx'ın o artık değer dediği şey, yani aslında karın temelindeki kaynak tam olarak bu fazladan, bu artık çalışma zamanından ortaya çıkıyor.
O zaman şöyle basit bir mantık yürütelim. İş günü kısalırsa ne olur? Diyelim ki her şey aynı kaldı, yani verimlilik, yoğunluk falan değişmedi ama çalışma saati mesela 8'den 7'ye indi.
Marx'ın teorik çerçevesinde eğer diğer her şey sabitse, ki bu önemli bir varsayım, o zaman gerekli emek zaman değişmez.
Evet.
Yani işçi yine kendi maliyetini karşılamak için aynı süreyi harcamak zorunda.
Tamam.
Fakat artık emek zaman, yani kapitaliste kalan o fazladan süre bir saat azalmış olur. Sonuç daha az artık değer üretilir.
Bu ilk bakışta işçi lehine gibi duruyor ama herhalde bir aması vardır bunun.
Kesinlikle var, evet. Marx hemen uyarıyor zaten. Pratikte iş günü kısaltıldığı zaman kapitalistler genelde bunu telafi etmek için başka yollara başvurur.
Ne gibi mesela?
Mesela ya emeğin yoğunluğunu arttırırlar, yani aynı sürede daha fazla iş, daha hızlı tempo isterler ya da teknolojiyi kullanarak verimliliği arttırırlar. Hatta bir diğer ihtimal de, ki bu da önemli, işçiye ödenen ücretin, yani emek gücünün fiyatının onun gerçek değerinin altına çekilmesidir.
Yani saat azalıyor gibi görünse de başka yerden dengelemeye çalışıyorlar.
Aynen öyle. Yani kağıt üzerindeki saatle gerçek durum farklılaşabilir.
Pekala, bu ilginç bir denge oyunuymuş. Peki, madalyonun diğer yüzüne bakalım. İş günü uzatılırsa ne oluyor?
Marx'ın analizinde sanki burası daha da kritik gibi, değil mi?
Evet, kesinlikle. Çünkü iş günü uzadığı zaman gerekli emek zaman aynı kalsa bile, yani işçinin yaşam maliyeti hemen o anda artmayabilir diyelim.
Tamam.
Artık emek zaman doğrudan artıyor. Bu da ne demek? Kapitalist için daha fazla artık değer. Ama burada daha da incelikli bir nokta var. Emek gücünün göreli değeri düşüyor.
Bir dakika. Göreli değer derken tam olarak neyi kastediyoruz? Yani ücret aynı kalıyor, hatta belki biraz artıyor bile olabilir mi bu durumda?
Olabilir, evet. Şöyle düşünün, işçinin kendi maliyetini karşıladığı süre, yani o gerekli emek zaman aynı kalsa bile, toplam çalışma süresi arttığı için işçinin kendisi için çalıştığı sürenin günün tamamına oranı azalıyor.
Ha, ayı.
Yani günün daha büyük bir kısmını aslında patronu için çalışarak geçirmiş oluyor. Ürettiği toplam değere kıyasla kendi aldığı pay oransal olarak küçülmüş oluyor. İşte Marx buna emek gücünün göreli değerinin düşmesi diyor.
Anladım. Yani aldığı maaş miktarı artsa bile yarattığı toplam değere göre kendi payı azalmış oluyor. Peki ya yıpranma meselesi? Bundan da bahsediyor sanırım.
İşte orası en kritik noktalardan biri. Marx diyor ki iş günü uzadıkça emek gücündeki fiziksel ve zihinsel yıpranma artar. Hatta belli bir noktadan sonra bu yıpranma geometrik olarak artar diye bir ifade kullanıyor.
Geometrik olarak, yani katlanarak artıyor.
Aynen, yani çok daha hızlı bir şekilde. Aşırı çalışma emek gücünü normalden çok daha çabuk tüketiyor, yıpratıyor.
Peki bunun sonucu ne oluyor? Yani pratik anlamı ne?
Şöyle bir anlama geliyor. Öyle bir nokta gelebilir ki işçiye ödenen ücret, yani emek gücünün fiyatı aslında onun kendini yenilemesi, sağlıklı kalması ve ertesi gün yine aynı verimle çalışabilmesi için gereken gerçek değeri, yani emek gücünün değerini karşılamaz hale gelir.
İlginç.
Yani şöyle bir benzetme yapabilir miyiz? Mesela aşırı kullanım yüzünden artık tam gün dayanmayan, çabuk biten bir telefon bataryası düşünün. Siz hala onun için belki aynı faturayı ödüyorsunuz, fiyatı veriyorsunuz ama karşılığında tam değeri, o ilk günkü performansı alamıyorsunuz.
Evet, mantıklı.
İşte Marx'a göre aşırı uzun iş günlerinde işçinin durumu da buna benzer bir hale gelebilir. Ücret artsa bile eğer yıpranma çok daha fazla artıyorsa aslında emek gücünün fiyatı onun değerinin altına düşmüş olabilir ve bu durumda sadece ücrete bakarak sömürü düzeyini anlamak yanıltıcı olur diyor.
Bu gerçekten çok çarpıcı bir nokta. Demek ki olay sadece kaç saat çalışıldığı değil, o saatlerin niteliği, Yarattığı yıpranma, tükenme, bunlar da denklemin çok önemli bir parçası.
Kesinlikle.
Peki tüm bu analizi şöyle bir toparlarsak, bizim için ana çıkarım ne olmalı, ne anlamalıyız buradan?
Bence Marx'ın bize gösterdiği en temel şey şu, iş gününün uzunluğu sadece bir saat meselesi, bir zaman ölçüsü değil. Bu aslında yaratılan değerin kimin için yaratıldığı, kimin cebine gideceği ve emeğin ne kadarının karşılığının ödenip ödenmediği konusundaki temel bir mücadele alanı.
Evet.
İş günündeki görünüşte belki küçük bir değişiklik bile, ücretler sabit kalsa dahi emek gücünün göreli değerini, sömürü oranını ve tabii işçinin yıpranma seviyesini derinden etkileyebilir.
Peki bu 19. yüzyılda yapılmış analizi bugüne taşırsak, yani günümüzle nasıl bir bağlantı kurabiliriz?
İşte bu da aslında siz dinleyicilerimizin de üzerine düşünebileceği bir soruya kapı aralıyor. Marx'ın bu analizi, yani iş günü uzadıkça artan yıpranma, emek gücü fiyatının potansiyel olarak değerinin altına düşmesi, günümüzde çok sık duyduğumuz, tartıştığımız hani şu yaygın tükenmişlik sendromu, bitmek bilmeyen iş-yaşam dengesi tartışmaları veya işte bu proje bazlı daha güvencesiz çalışma modelleri hakkında bize ne söyler acaba?
Evet, evet. Hmm.
Yani acaba bu modern zorluklar Marx'ın o zamanlar temelini attığı dinamiklerin günümüzdeki farklı biçimlerdeki yansımaları olabilir mi? Bu sanırım kaynakların biraz ötesine geçip üzerine kafa yormaya değer bir bağlantı noktası.